Bir de Sercan'la Ardahan arasında geçen bir gerilim var. Onu da bir izleyelim, üzerine konuşalım.
Hemen hemen hemen. Hemen.
Ersin 2. Ardahan.
Biliyordu var ya, girmişti hatta.
Ardahan.
Ardahan öyle şaklabanlıklar da yapma yani. Yok böyle falan yapıyor. Yapma. Ersin abiye yapma. Bize yap. Hayır, şaklabanlık yapma.
Tamam da.
Hayır bak.
Sen kendine baksana. Ne şaklabanlık?
Hayır.
Sen kendine Biz Ersin abi bir şey
Sercan. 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 Gelsene oğlum, bırak ya. Tamam geç. Sen ukalalık yapıyorsun.
Sercan. Sercan. Hayır abi.
Yapmıyorum. Gel abi bırak.
Sercan bırak abi, sana ne yapıyorsun?
Kardeş bizim şöhretimiz Bizim şöhretimiz efendiliğimiz senin gibi ukala değil.
Kardeş falan bana konuşma kardeşim. Allah Allah, ben efendi, efendi bir insanım, tamam mı?
Bizim de şöhretimiz efendiliğimiz.
Oğlum benim şöhretimle hiçbir ilgisi yok.
Sus. Sen araya girme.
Benim şöhretimle hiçbir alakası yok kardeşim benim. Ben sana bir saygısızlığım oldu mu?
Tamam da Ersin abi benim arama girme.
Bu zamana kadar sana saygısızlığım oldu mu?
Ben de yaptım mı sana?
Ama bak öyle bir hareket yok.
Oğlum bir şey Kaçırıyorum.
Öyle bir hareket yok.
Herkes kendine yakışanı yapar abi.
Öyle yapamazsın.
Olan bir şey değil.
Lütfen. Lütfen kardeşim benim, lütfen.
Kardeş oyunu alalım finalde.
Tamam. Hayır ben hareket Hemen şöhretimiz, şöhretimiz. Ne var şöhretimiz?
Kimin şöhreti?
Allah Allah. Neyin şöhreti? İşte takmışlar şöhrete.
Abi akılları orada.
Hayır yani evet, akılları orada. Çünkü onlar şöhret olmak istiyor.
Öne çıkma şeyi var.
Şöhretimiz, şöhretimiz. Sen adamlığa bak.
Abi araba oyunundaki gibi.
Evet tabii şimdi oyunun bittikten sonra Ardahan'ın bir sevinç hareketi var. Onu da yönetmenimizden rica edelim. Topu atıyor böyle. Ondan sonra Sercan da gelip diyor ki şaklabanlık yapma mı diyor abi.
Evet.
Öyle bir şey söylüyor. Nasıl yorumlarsın Murat abicim? Tabii ileri safhaları da var.
Heh. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. Ardahan topu alıp kazandıktan sonra şöyle bacak arasından atıyor. Ve Sercan da diyor ki bu hareketi yap kardeşim ama Ersin'e yapma diyor. Ersin abiye yapma. Hani bize yap ama diyor. Bu hareketi Ersin abiye yap. Hani senden büyük bir adam Ersin. Senin bu Ersin'le böyle dalga geçer gibi o topu bacağın arasından atman diyor. Gerek yok diyor. Burada Sercan Ersin'e sahip çıkıyor. Şimdi orada bir kere Sercan'ı kutlamak lazım.
Evet.
Çünkü neden? Biz Survivor'da çok kanka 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 deyip canım, hayatım, öpüyorum seni deyip de 10 saniye sonra birbirinin arkasından 50 tane laf söyleyen, birbirini satan gördük. Bu yüzden de burada Sercan'ı ben tebrik ediyorum. Neden? Çünkü benim aradığım şu zamana kadar hep böyle olsunlar dediğim bir takım arkadaşına sahip çıkma olayı var Sercan'da burada. Öncelikle öyle başlayalım. Ardahan'ın o bacak arasına atma hareketi demin de söyledim, havalandı biraz. Orada o bacak arası atma. Ama Ersin'e yapmıyor. Yani özellikle ben o bacağımın arasından topu atayım da Ersin'i gıcık edeyim. Orada Ersin'le alakalı bir şey yok.
Bir durum yok.
Sercan orada biraz alınganlık gösteriyor ama Ersin'e sahip çıkması da büyük bir olay. Sonra ne oluyor? Sercan 1-0 öne geçiyor benim gözümde. Sonra Sercan 90+3'te golü yiyor.
Nereden yiyor?
Şaklaban diyor adama.
O daha başında ilk gelişinde söylüyor zaten.
90 artı 3 değil o ya. Başında o.
Hayır, hayır, hayır. 90 artı 3 derken yani maç 1-1 bitiyor demek istiyorum canım. Yani benim maç sonucum anlatıyorum.
Anladım. Maç sonucunuz 1-1.
Maç sonucum 1-1 bitiyor. Neden? Çünkü sen adama şaklaban falan diyemezsin. Şimdi şaklaban diyecek kadar bir durum ortada yok.
Yok.
Ha dersin ki gel buraya Ardahan, sen kardeşim ne biçim hareket yapıyorsun Ersin abi falan tartış tartış ama adama sen şimdi şaklaban dersen adamdan da tepki alırsın. Bu yüzden de ben Sercan'ı önce kutluyorum, sonra da etik bir laf değil. Şaklaban, sen kimse kimseye şaklaban diyemez.
Peki hemen orada bir soru daha sorayım Sema'ya vermeden önce.
Evet.
Diyor ki bizim şöhretimiz efendiliğimiz diyor.
Heh.
Orada şöhretle ilgili bir anda şöhrete geliyor mevzu. Nasıl geldiyse anlamadım ama Ardahan'ın da Sercan'ın üzerine doğru gitmesi var.
Mevzu şöyle geliyor. Sercan'a diyor ki sen diyor şöhret olabilirsin ama diyor. Senin şöhretliğin hikaye diyor. Bizim Survivor'da şöhret bizde çünkü biz efendiyiz. Sen efendi değilsin diyor. 2-1 öne <laughs> geçerken bu sefer Sercan yaklaşık 40-50 metreden bir çakıyor ki 90'a çatala örümceği alıyor. Öyle bir laf ediyor ki Ardahan'a, diyor ki esas diyor şöhret olmak isteyen sizsiniz diyor. Doğru söylüyor.
Katılıyorum. Çok iyi. Sema?
Ardahan'ın Ersin'e yaptığını düşünmüyorum onu bir kere. Kesinlikle Ersin'e yapmadı. Çünkü Ersin'i çok seviyorlar ve çok sayıyorlar. Her seferinde bunu belirtiyorlar. Her seferinde Ersin'i onlardan ayrı tutuyorlar takım olarak. Asla ona yaptığını düşünmüyorum. Sevinebilir. Ben insanların sevincine kızmıyorum. Ne sevinçler gördük biz orada. Onda da kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çok göze güzel göründü mü derseniz belki görünmemiştir. Bir takım kaybettiği zaman her şey batar ya. Bence bu yüzden çıktı o. Yani kaybettikleri için, artık o sayıda gittiği için Ardahan'a böyle bir tepki verdi Sercan. Ha, bir yerden bakınca Ersin savunması çok şık durdu. Çok güzel oldu. Ama yanlış anladı. Ardahan ona yapmadı. Şaklaban kelimesi Murat abinin dediği gibi ya hiçbir şey yokken ortada yine suçlu olmuş oldu Sercan. Aslında hiç girmeseydi suçlu da olmayacaktı. Yani ünlülük meselesine de gelirsem bugün hatırlarsanız anlattılar Elif nasıl sporcu olduğunu, Mert pazarda neler sattığını, Sercan nasıl annesinin yüzüğünü satarak eşofman aldığını, futbola başladığını. Şimdi ünlülerin öyle bir imaj var ki ünlüler çok zenginler, ünlülerin hayatları şöyle, zavallı gönüllüler. Hayır değil. Yani Ardahan'da böyle bir his uyanmış kendi içinde. Hani biz gönüllüyüz tabii, siz ünlüsünüz, siz işte şöhretlisiniz. Hayır, bunu ekrana böyle yansıtmaya gerek yok. Ünlüler öyle yata yata ünlü olmuyorlar ya da milli sporcular ya da işte oyuncular. Maalesef öyle olmuyor. Karda buzda antrenman yaparak o parayı kazanıyor ya da ünlü oluyor. Ki çoğunda da para olduğunu düşünmüyorum. Ünlü oluyor sadece diyeyim. İnsanlar emek vererek bir günlere gelebiliyorlar. Orada gönüllü takımında çok güzel hayat yaşayıp hayatlarına çok bir şey de yapmamış. Çok böyle güzel hayat yaşayan insanlar da var.
Ama bu insanlara, ekrana ünlü gönüllü olayını böyle sanki ünlüler, gönüllüler mağdur, ünlüler suçluymuş gibi yansıtılması benim hiç hoşuma gitmiyor.
Semih yorumlayacaktı hemen Sercan'la Ardahan arasındaki gerilimi. Tabii bu arada TDK'dan kelime anlamlarına bakarken yakaladım Semih'i.
Evet, şaklaban ne demek? Şaklabanın gerçek anlamı şu. Şakalar yaparak herkesi güldüren şen şakacı.
Şen şakacı.
İki, mecaz anlamı da şen ve şakacı işte. Mecaz anlamı da dal kavuk demek. Sercan arkadaşımızın bunu bir uyarı mahiyetinde söylediğini göz önünde bulundurursak birinci TDK'daki gerçek anlamında söylediğini düşünmüyoruz değil mi? Çünkü gerçek anlamı TDK'nın bize verdiği şakalar yaparak herkesi güldüren şen şakacı anlamı olumlu bir anlam içeriyor. O yüzden o değil. Dal kavuk kalıyor elimize.
Yok canım, o kadar çok sert giriyorsun şu anda bence.
Ama şey mi Sercan böyle mi yaptı?
Bence fazla.
Şen şakacı. <laughs> Şakalar yaparak hepimizi güldürüyorsun. Bu şekilde mi bir şey söyledi?
Hepimizi güldürürüz. Tamam, çok şakacısın, bu kadar şakayı abartma dedi yani. Bacak arandan topu tırt diye oraya atma dedi yani.
Negatif bir şey söyledi yani.
E tamam, olumlu olarak söylemedi de adama dal kabuklu demek istemedi bence ya.
Hayır, bana TDK'nın verdiğini söylüyorum ben. O kaldı. <laughs> Mecaz o kaldı.
Sen onu bulmak istiyorsun bence orada.
Sayın Furkan Dede. Türk Dil Kurumu bu ya.
Tamam canım, bir şey söylemiyorum da yani.
<laughs> Ama bu Türk Dil Kurumu bunu verdi bana. Şimdi oraya tamam, benim derdim o değil. Şaklaban demiş dememiş. Şaklaban çok ağır bir ifade. Orada doğru bir şey değil. Birine şaklaban dersen cevabını alırsın. O da ne dedi? Ardahan da ne dedi? Hani şaklaban maklaban hoşuna gitmedi o şaklaban şeyleri. Ama Ardahan da çok güzel ifade edemediği için kendini şöhretlere möhretlere girdi gereksizce. Yani şunu düşünün.
Ya şöhretlere giri derken bak orada yalnız çocuğun dediği kelime de şu.
Şu.
Bizim şöhretimiz efendiliğimiz diyor.
Ama
Yani bizi biz yapan şey efendiliğimizdir diyor.
efendi olsaydın Ardahan hiç efendi gibi bir davranışta bulunmuyorsun. Sercan da o uyarıyı yapıyor yani. Efendi ol diyor. Bu işlere girme diyor aslında. Şimdi Sercan yanlış bir şey söylüyor ama biz efendiyiz diyerek Ardahan da işin içinden sıyrılamaz. Zaten efendice bir hareket yapmadı orada. Sercan onu hatırlatıyor. Şimdi Ardahan'ın da şeye vurgu yapmasının, şöhrete vurgu yapmasının sebebi şu. Şimdi Sercan ona direkt şaklaban dedi ya. Şaklaban lafını sanki Sercan şöhretiyle ezerek sen kimsin hani şaklaban diye küçümsediğini düşünüyor Ardahan.
Düşündü.
Ama Sercan o anlamda demedi. Sercan'ın ağzından o çıktı. Şaklabanlık yapmadı. Çünkü zıpladı mupladı. Hani toplarla bir şeyler yaptı ya. Şimdi Sercan'ın bir ifadesi var. O çok güzel. Diyor ki onlar diyor ünlü olmaya, şöhret olmaya geldiler burada diyor. Şöhret ne alaka? Doğru söylüyor. Survivor'a giden gönüllü arkadaşlarımızın, ünlü arkadaşlarımızın içerisinde de yani %90'ı şöhretten ziyade popülerite kazanmak için giderler.
Kesinlikle tabii tabii.
Çünkü Türkiye'nin en kuvvetli programı.
Aynen öyle.
Yani bu da şey bir şey değil, ayıp bir şey değil. İnsanlar oraya tanınmak için gitmek isteyebilirler. Ama Sercan da direkt bunu yapıştırdı, söyledi yani.
Şimdi Ardahan'ı biz oy aldı, havalandı falan diyemeyiz. Ardahan bu davranışları daha önceden de yapıyordu. Hafızaları tazeleyelim. Bir, Mert'le Mert'e kazandığı bir oyun sonrasında Mert'in masasına doğru bir şey fırlattı. Sonra da geldi, işte kuzu kuzu geldim yaptı. Kuma tekme attı. Biliyorsunuz Tarkan'ın o hareketi çok meşhurdu zamanında Kuzu Kuzu klibinde. Çölde çekiyor diye böyle.
Biliyorum.
Ardahan da aynısını yaptı. Ama Tarkan onu yaptığı zaman Türkiye'yi sallamıştı. Ardahan'ınki o kadar yankı uyandırmadı. <laughs> Biz burada olumlu konuşamayacağız Ardahan hakkında. Hatırladınız değil mi görüntüyü?
Hatırladım tabii.
Gitti.
Hatırlamaz olur muyum? Ondan sonra ikinciyi de Ersin'e bağırdı.
Kumla Mert'in. Ersin'e evet. İkincide de gitti Ersin'in kulağının dibinde bağırdı. Ersin'e bu ikinci hareketi. Birinci hareketi de değil. Yani Ersin, evet Ersin bunları hak etmiyor. Sercan da kendini hak ediyor olarak görüyor. Onu da anlamış değilim. Bize yapabilirsin diyor. <laughs> Ersin abiye yapma. Yani Sercan'a da yapmaması lazım. Bu tarz davranışları hiçbir yarışmacı birbirine yapmamalı. Ama
Ama birine yaptığını mı düşünüyorsun? Ben düşünmüyorum.
kime yaptı? Bana mı yaptı?
Sevincine yaptı ya bir şey yani onu orada başardı çocuk ve sevindi.
Ama Sema, şimdi bu birine yaptı. Niye birine yaptı biliyor musun?
Ben öyle düşünmüyorum işte.
Birine yapmasa bile birine yaptı. Çünkü elimizde bizim referanslar var. Adamın kulağının dibine gidip bağırdı. Mert'e gitti, kuzu kuzu yaptı. Şimdi hayır,
<laughs> Tam onları yaptı ama
Hayır, Sema'nın demek istediği
bunları
bunu sevincinden yaptı.
şu, ben Sema'ya biraz şöyle hak veriyorum. Yani bu yaptığı hareketlerin yanlış olduğunu bence Sema da düşünüyordur ama direkt ben orada Ersin'e yapayım. Direkt
Evet, Ersin'in şahsına
Ersin'e,
Mert'e yapayım.
yapmadı.
Sayın Furkan Dede Ersin'e ne yaptı?
Direkt
Bu hareketin öncesi gitti şuş yapıyor. Ersin'e yaptı onu.
Herkes yapıyor ama ya bunu yapmayan yok ki, hepsi böyle yapıyor zaten.
Ersin'e yapmadı mı Murat abi? Gitti Ersin. Hayır, yani Ardahan'ın şöyle bir tarzı var. Oyun kazandıktan sonra ya da kaybettikten sonra ama genellikle kazandıktan sonra bu davranışları sergiliyor bize. Rakibine bir şey yapıyor. Bir hamlede bulunuyor. İşte ya top fırlatıyor, ya üstüne yürüyor, ya bağırıyor ona dönüp, ya iş yapıyor. Hep yaptığı hareketler rakibine bir mesaj vermeye çalışıyor. O da neden? Şimdiye kadar hep kaybettiler, ezildiler, ezildiler ya. O performansta ezildiler yani. Sonra zaten Berkan geçti, Barış geçti falan. Bunları yaşadılar. Arkadaşlarımız hep ödülleri kaybettiler, aç kaldılar. Onları da anlıyorum ama bunu Ardahan sanki kazandığı zaman bir intikam duygusuna dönüştürmüş. Onu gözlemliyorum ben. Karşısındakinden intikam alırcasına hareketler sergiliyor. Bu çok yanlış. Sizin orada bir rekabetiniz var. Adam karşındakiler senin düşmanın değil. Sizi 15 maçta yenebilirler, 20 maçta yenebilirler. Sizi yenmeleri, sizi kötülüğünüzü düşünüyor anlamına gelmiyor o kişilerin. Sizi sevmedikleri anlamına gelmiyor Ardahan. Ardahan ama bu durumu biraz maalesef ki yani şahsileştiriyor ve burada duygusal davranıyor. Bunları yapmaması gerekiyor. Oya ben bağlamıyorum. O öncesinde de bunları yapıyordu. Örnek verdim yani.